Açamayız oğlum. Ötekini açtık ya, bir tane yeter. Bak bu bebek traktörmüş Kuzey. Bebek traktör bu. Alala. Kırmızı küçük traktör. Hayır, oradan bak, orası olmaz. Oradan benzin koyuluyor. Mazot koyuluyor oradan oğlum. Yakıt. Akaryakıt. Ama çalıştıramayız oğlum onu.
Olur mu?
He? Sen çalıştırınca yürütmeye kalkıyorsun oğlum. Çalıştıramayız. Merhabalar.
Olur mu?
Hı? Hı? Kuzey, onun anahtarı yok galiba üstünde. Ondan çalışmıyor, tamam mı oğlum? İncen mi? Hı? Nasıl incen oradan? Düşersin ama bin gene. Gene bin koltuğa da. Hadi koltuğa otur. Geldim. Hadi bin. Allah Allah, bak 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 bak, orada ne var? Bak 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 bak, amca John Deere'yi çalıştırdı. Bak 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 bak. Bak bak gidiyor. Ha? Ha? Allah Allah, amca çalıştırdı John Deere'yi. Değil mi oğlum? Bak bak bak, Johnny traktör çalıştırdı amca.